Canım arkadaşlarım, hepinize selamlar. Ben İsmail Hocanız. TYT Matematik ilk 12 kampına kaldığımız yerden aynı hızda devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? Rasyonel sayıların çözüyorum testini çözeceğiz. Siz şimdi sizinle beraber bu videomuzda arkadaşlar. Birbirinden güzel sorular var. Geçmiş yıllardaki ÖSYM kalıplarını çok güzel aldım. Harmanlayıp bir güzel bu kitaba yansıttım. Hem çıkmış soruların benzer versiyonu sorular mevcut. Hem de sevgili arkadaşlarım çıkabilecek olan soruların versiyonları burada mevcut. Haberiniz olsun. Ciddi anlamda çok güzel sorular hazırladım sizler için. Sizler de sevgili arkadaşlar tyt Matematik bir kitap 3 kamp versiyonuyla sunduğumuz video ders kitabımızı satın almak istiyorsanız açıklama kısmında linkleri mevcut diyelim ve başlayalım videomuza, başlayalım dersimize. Evet, öncelikle ilk sorumuza bakalım sizinle beraber. İlk soruda arkadaşlar neler varmış? Aşağıdaki sayı doğrusunda 2 ile 3 arası 3 tane eş parçaya ayrılmış. Bak şurası 3 tane eş parçaya ayrılmış. Daha sonrasında diyor ki 3 ile 5 arası 10 tane eş parçaya ayrılmıştır diyor. Şurası 10 parça. 5 ile 6 arası da 6 tane eş parçaya ayrılmış ve X, Y, Z sayıları bize gösterilmiş, bize sunulmuş. Şimdi buna göre diyor bu X ile Z'yi toplayıp bunu Y ile çarparsan kaç bulursun diye soruyor. Yapalım. Nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle şuradaki X'e bir el atalım gençler, tamam mı? X sayısının 2'den büyük olduğunu görüyoruz ya. X sayısı aslına bakarsan 2 artı, niye artı dedim? Çünkü 2'den biraz daha devam etmiş. Ve dikkatli bakarsan buraya 2 ile 3 arası 3 tane 1, 2, 3 tane eş parçaya ayrılmıştı. Ve 2 tanesi burada 2 tanesi kadar hareket edilmiş X elde edilebilmesi için. O halde ben diyorum ki <clears throat> 2 artı 3 parçaya ayrılmıştı. 2 tane hareket edilmiş. Yani x neymiş? 2 artı 2 bölü 3. Sen bu x'i şu şekilde de yazabilirsin. 2 ile 3'ü çarptın 6, 2 ekledin 8 bölü 3 biçiminde de yazabilirsin. Yazdık. Geldim y'ye. Hadi y'yi senle beraber düşünelim. İşte hocam kesinlikle 3'ten büyük. O halde 3 artı 3 artı. Şimdi burayı iyi dinle. 3 ile 5 arasını ayırmış bak 10 parçaya. 3 ile 5 arasını 10 parçaya ayırdığına göre artık sen burada şunu düşüneceksin. Hocam 2 sayı yani 3'ten sonra ne geliyor? 4 geliyor normalde. 4'ten sonra 5 geliyor. Şimdi 3 ile 5 arası 10 parçayla 10 parçaysa 3 ile 4 arası da kesinlikle 5 parçadır. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça sonrasında. Yani şurası aslında neymiş? 4'müş. Lan o zaman şöyle düşünürüm ben. Hocam ben burada bu sayının 3'ten büyük olduğunu biliyordum ama şu an 4'ten de büyük olduğundan eminim. O halde buraya 3 artı değil 4 artı yazalım. 4 artı Peki 4 ile 5 arası 5 parçaydı. Kaç parça ilerlenmiş? 1. O halde 1 bölü 5 yazarsın buraya. Tamam. Ve bu da 4 kere 5 20. 1 ekledin. 21 bölü 5'in ta kendisini verir. Al, bu da sana y'ymiş. Geldin şimdi z'ye. Z'ye bakalım. 5'ten büyük o kesin. 5 artı. 5 ile 6 arasını 6 eş parçaya ayırmıştı. 1, 2, 3, 4 tane ilerlemiş. Yani 4 bölü 6 diyeceksin. 5 kere 6 30. 4 ekledin. Z sayısı 34 bölü 6'yı verdi bize. Güzel. Şimdi X ile Z'yi topla diyor. Yani şununla şunu toplayacağım ben. Paydalarını eşitleyelim ki kolay toplansın. Burayı 2 ile genişlettim. 16 bölü 6 yaptı. 16 bölü 6 artı 34 bölü 6. Bunu da neyle çarp diyor? Y ile. Y neydi? 21 bölü 5. 21 bölü 5 ile de çarpacağız. Peki 16 34 daha kaç yapar? 50 bölü 6 çarpı 21 bölü 5 dedim. Sonrasında hocam buradaki 5 ile buradaki 50'yi sadeleştirdim. 10 geldi. 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 2 geldi, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5 oldu. 5 kere 7 kaçı verdi? 35'i verdi. Peki cevapta var mı 35? Var. O halde doğru cevap 35'in ta kendisidir diyebilirsin artık. Tamam. Geldik çözüyorum 2 kısmına sevgili arkadaşlar. Şimdi çözüyorum 2'de diyor ki aşağıda içlerinde bir miktar kitap bulunan kutuların üzerinde kutuların içinde hangi branştan kitapların olduğu yazılmış. Yani mesela sarı kutunun içerisinde matematik kitapları, yeşilin içerisinde fizik kitapları, maviye yakın yeşilin içerisinde de Türkçe kitapları varmış. Kutuların altında ise yani şuralarda arkadaşlar, şuralarda o kutuda bulunan kitap sayısının tüm kutularda bulunan kitap sayısına oranı yazılıymış. Tamam, güzel. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi X ve Y doğal sayılarının toplamı en az kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu ne demek? Bak iyi dinle. Öncelikle şu hareketi yapacağız. Zemin hazırlada öğrenmiştik bunu. 8 ve 6 var değil mi? 8 ile 6'nın ortak katı 24. Hadi biz elimiz kolumuz rahatlasın diye 48 diyelim. Tamam. Tüm kutularda 48K tane kitap olduğunu düşün. 48K tane kitap var. 1 bölü 8'i buradaymış. 48K'yı 8'e bölersen bu kutunun içerisinde 6K tane kitap olduğunu anlamış olursun. 1 bölü 6'sı buradaymış. 48'i 6'ya bölersen 8 gelir. Demek ki 8K tane de fizik kitabı varmış. Peki kaç tane Türkçe kitabı var? 6K, 8K daha ne yapar? Hocam 14K yapar. O zaman ben 48K'dan 14K'yı çıkaracak olursam ki bu bana 34K'yı verir. Türkçenin içerisinde 34K tane kitap olduğunu söyleyebiliriz. 34K tane Türkçe kitabı varmış. Diyor ki X ve Y doğal sayılarının toplamı en az kaçtır? Şimdi Türkçe kitapları 34K idi.
Tüm kitapların sayısı da 48K'ydı. O zaman ben şöyle derim. Madem K katı demek 34'ün katı bölü 48'in katı. O zaman abi X ve Y doğal sayıların toplamı 34 ile 48'i toplarım ama şimdi burada K'lar gidiyor. En az kaçtır diye sormuş ya. Ben burada sadeleştirme yapabilirim. 2'ye böl mesela 17. 2'ye böl 24. Artık bunlar sadeleşiyor mu? Hayır. O halde 17 ile 24'ü toplarsan eğer, ki bu bize 41'in ta kendisini verir. Cevabı da bulmuş olursun. Doğru cevap C şıkkı olur. Evet. İkinci sorumuzda çözdük. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda bir diğer sayfada, yani 33. sayfadayız artık. Yasin kutlama pastasını aşağıdaki gibi 6 tane eş dilime ayırmış. 6 tane eş dilim var. Sonra bu pastanın dilimini İsmail, İlhan ve Öznur arasında da eşit miktarda paylaştırmış. Buna göre bu pastadan İsmail'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı soruluyor. Şimdi 6 tane eş dilime ayırmış ama ayırdıktan sonra da bir dilimi, yani mesela 6 eş dilimi ayırdı ya, şuradaki dilimi aldı. Şu yeşille işaretlediğim dilimi aldık, tamam mı? Sadece şu dilimden bahsediyoruz bak. Şu dilimi de İsmail, İlhan ve Öznur arasında eşit biçimde paylaştırdı. Şimdi o halde şöyle diyelim. Madem eşit biçimde paylaştırılacak, bunun bir tanesinin büyüklüğüne 3K diyelim. Tamam. Bir dilimin büyüklüğü 3K olsun. O zaman burası da 3K mıdır? Evet. O zaman bu da 3K'dır. 6 tane 3K var o zaman. Pastanın tamamı, pasta eşittir 18K yapmaz mı? Evet yapar. Güzel. Şimdi İsmail 3K'dan payına düşen 3'e bölüp herkese K, K, K kadar düşecekti değil mi? Şöyle. O zaman İsmail'in payına düşen bu mudur? K kadar. Değil mi? Diyor ki bu pastadan İsmail'in payına düşen miktar, yani K'nın pastanın tamamına, yani 18K'ya oranı soruluyor. Yani 1 bölü 18 soruluyor. K bölü 18 cevabımız da C şıkkı olur. Hocam böyle kolay çıkmaz diye homurdanma lütfen. Çünkü zaten çıkmış sorunun benzeri. Tamam. Peki devam. Çözüyorum 4. Yanında bir A doğal sayısı yazan en kenarlı çokgen sembolünün değeri A bölü n kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir diyor. Mesela bu kaç üçgen? Bu ne? 9. Şimdi 9'un yanında üçgen var. 16'nın yanında da beşgen var. Şimdi 9 bölü 3'e bak. Ne gelir? Bu tam 3 yapar değil mi? 16 bölü 5'e baktığın zaman bu da 3 küsür bir sayı yapar. Şimdi tam kısmına eşittir diyor ya. Bunun tam kısmı ne? 3. Bunun tam kısmı ne? 3. O zaman ikisi de 3'tür diyoruz. Tam kısmına eşit oluyormuş. Peki diyor ki AB2 basamaklı sayısı yanında ne yazıyor? Altıgen. 13 var, yanında da 3 gen var. AB2 basamaklı sayısı bak aynı AB2 basamaklı sayısı yanında ne var? 5 var. A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle ben şurada bir tüyo vermiş bize bak. Açık bir yer var. 13'ün yanında üçgen yazıyor. 13'ü 3'e böldüğün takdirde 4 küsurat gelir. 4 küsurat geldiği gibi ben bunun tam kısmına eşit olduğunu bildiğim için bunların tamamı kaça eşittir diyeceğim? 4'e. Yani Altıgen yanında AB yazınca bu beşgen yanında AB yazana eşit oluyor ve bunlar da kaça eşitmiş? 4'e. Güzel. Şimdi ben şunu biliyorum. AB'yi 6'ya böldüğüm takdirde bu nerede oluyor? Hatta şöyle yapalım, burayı silelim. Diyelim ki hocam bu minimum 4 oluyor. Ama 5'ten de daha küçük olması gerektiğini biliyoruz. Niye? Çünkü 4 küsurat bir sayıya eşit olacak ya. Ondan 5'ten küçük diyoruz. Aynı şey şunun içine geçerli. AB'yi 5'e böldün. Minimum 4 oluyor. Bu aynı zamanda 5'ten daha küçük oluyor. İkisi için de geçerli. Peki o zaman ben buradaki AB sayısını bulabilmek için, bir aralık atayabilmek için şu 6'dan bir kurtulsam. Yani 6 ile çarpsam burayı. 24 küçük veya eşittir AB 2 basamaklı sayısı, o da küçüktür 6 ile çarparsan 30 yapar mı? Yapar. Aynı şeyi başarabilmek için 5 ile çarpalım ki 5 gitsin bu sefer. 20 küçük veya eşittir AB 2 basamaklı sayısı, bu da küçüktür 5 ile çarptın 25 geldi mi? Geldi. Şimdi ikisinin, yani şu aralıkla şu aralığın kesişimine bakmamız lazım. Yani iki aralıkta da yer alan sayıları kontrol etmemiz lazım. Bunu yaparken de hatırlayın. Hatırlayın zeminciler, hatırlayın. Alt sınırların büyüğü ile üst sınırların küçüğünü alıyorduk değil mi? Alt sınırların büyüğü 24, üst sınırların küçüğü 25. Demek ki 24 küçük veya eşittir AB2 basamaklı sayısı, bu da küçüktür 25 dememiz gerekiyor ki bu aralıkta sadece ama sadece bir tane tam sayı var. Bu da zaten 24'e eşitlik olduğu için 24'ün ta kendisidir. Yani AB2 basamaklı sayısı kesinlikle kaçmış? 24'müş. Diyor ki A ile B'yi topla, yani 2 ile 4'ü topla demiş. Doğru cevap 6'nın ta kendisi olur. Doğru cevap E şıkkında verilmiş sevgili gençler. Devam ediyorum, çözüyorum 5 ile. Ne diyor? Irmak içtiği su miktarını hesaplayabilmek adına görselde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 1,5 litrelik kısmını önce 3 eşit parçaya bölmüş. Yani 1,5 litrelik kısmı şurası arkadaşlar. Silindir biçimindeki kısmı burası. Bu arayı kaç eşit parçaya bölmüş? Önce 3. Şimdi önce 3, hangi 3? Şöyle 1, 2, 3 tane eşit parçaya bölüyor. Sonra her bir aralığı da 5 eşit parçaya bölüyor. 1, 2, 3, 4 tane çizik atarak şurayı 5 tane parçaya bölmüş oluyor. Tamam mı? Güzel. Irmak içinde 1,5 litre su bulunan şişedeki, yani tam dolu şişedeki sudan bir miktar içmiş ve şişenin görünümü şekildeki gibi olmuş. Yani tamamı doluyken bu şişenin, tamam, tamamı doluyken, şuraya kadar doluyken içince şuraya kadar içmiş. Tamam. Diyor ki ırmağın şişeden içtiği su kaç litredir? Şimdi şöyle diyeceğim. Şişeden içtiği su soruluyor ya. Abi bir kere önce 3 sonra 5 parçaya böldüğüne göre buranın tamamı 15 parça ayrılmıştır. Bu 15 parçadan ne kadar içmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kadar içmiş. Yani 1,5 litre su varken, ki 1,5 litre kaç litredir diye soruyor ya. 1,5'u ben 3 bölü 2 litre diye yazabilirim.
Bunun ne kadarını içmişti Irmak? 8'ini mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'ini içmiş. Yani 8 bölü 15'ini içmiştir diyebilir miyiz? Vallahi deriz, tadından da yenmez. O halde 3 ile 15'i sadeleştirelim 5. 8 ile 2'yi sadeleştirelim 4. Ne yapar? 4 bölü 5 litre gelir. Neden bunun birimi litre geldi? Çünkü burada bir litremiz vardı. O yüzden birim aynı kalacak. 4 bölü 5 litresini içmiştir. Cevabımız da C şıkkıdır deriz gençler. Geldim çözüyorum 6'ya. Burayı ben farklı bir arkadaşıma şeyi anlatırken hani şurada kalan işaretlemeler var ya, yüksek ihtimal C değildir cevap. D'ymiş zaten. Başka bir arkadaşıma, öğretmen arkadaşıma bu işi nasıl yaptığımı sordu. Ben de onu stüdyoma davet ettim. Burada otururken ha dersi böyle anlatıyoruz yani bunlar böyle, burası da böyle gibisinden anlatıyoruz yani diye göstermek için karambole işaretlemişti. Bayağı sistemde hoşuna gitmişti ama tabi biraz bu ışıklar, kameralar, ekrandır, şudur budur. Tabi bunlar maliyeti de olan işler. Ben bu maliyetleri birden cebimden çıkarıp vermedim. Bir gelişim süreciydi. 2018'den beri YouTube'da olduğum için ufak bir laptopla başladım. O laptop biraz büyüdü, bilgisayar oldu. Bir webcam almıştım. O webcam büyüdü, bir DSLR kameraya dönüştü. Bir tane ekranım vardı. Çekim yapıp yapmadığımı kontrol edemiyordum. Daha sonrasında o ekran ikili ekrana dönüştü. Ekranların boyutları arttı. Dedim ki çok fazla kablo oldu. Klavyeyi kablosuza çevirmem lazım. Kablosuz klavye aldım. Önce Wacom tablet kullanıyordum. Sonrasında geçtim Samsung tablete. Samsung tablet bazen hata vermeye başladı. Geçtim iPad'e. Tabii bunlar katlana katlana giden masraflar ama hani bunu 7-8 seneye yayınca kolay oluyor ödemesi. Yani aşamalı aşamalı alınca kolay oluyor. Tabii hocanın biraz gözü korktu. Çünkü doğal olarak bunların her birini aynı anda almam gerekiyor gibi düşündüğü için biraz gözü korktu. Ben de dedim ki en makulü benim yaptığım gibi geliştire geliştire yaparsın hocam. Tabii doğal olarak o da o şekilde karar kıldı. Yakında yeni bir YouTube kanalı da açacak. Açtığı zaman buradan ismini de telaffuz ederiz. Şimdi diyor ki çözüyorum 6'dan. 2 bölü 8, 2 bölü 3, 4 bölü 12, 12 bölü 15, 27 bölü 36 rasyonel sayılarından ikişerli iki grup oluşturulmuş. Yani iki tane grup oluşturacağım. İkisinde de o iki grupta da ikişer sayı olacak. Bir tanesi açıkta kalıyor. Oluşan tüm gruplardaki sayıların toplamı 1'e eşit. Buna göre bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer almaz diye de sorulmuş bize sevgili arkadaşlar. Toplamı 1 olan ikili grupları bizim bulmamız gerekiyor açıkçası. Soru bu. Şimdi güzel deneyelim bakalım. Şu 2 bölü 3 sadeleştirilemeyen bir kesir olduğu için işaretledim.
Aslında 2 bölü 8 dediğim sayı 1 bölü 4'tür. 2 bölü 3 2 bölü 3'tür. 4 bölü 12 4 ile sadeleştirirsem 1 bölü 3'tür. 12 bölü 15 4 ile sadeleştirirsen ne gelir? 3 bölü 4 ile değil 3 ile sadeleştirirsem 4 bölü 5 gelir. 27 bölü 36 dediğim sayıda 9 ile sadeleşirse 9'a böldüm 3, 9'a böldüm 4 gelir. Bu şekilde görmek çok daha mantıklı, çok daha basit. O yüzden hepsini sadeleştirdim. Hatta gördüysen 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'ün toplamı 1 yapar. Ve 1 bölü 4 ile de buradaki 3 bölü 4'ün toplamı 1 yapar. Açıkta kalan sayımız buradaki 4. sayı. 4. sayı da 12 bölü 15 olduğuna göre doğru cevabımız da burada D seçeneğidir diyebiliriz. Cevap D şıkkında verilmiş sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum, çözüyorum 7 ile. Şimdi ÖSYM buna benzer bir soru daha öncesinde sordu. Ama ben bir tık daha üstüne koydum sorunun. Haberiniz olsun. Burak 28 tane beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini sarı renge boyamış. Burada görünüyor. Ama tabi boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranını 3 bölü 7 olarak hesaplamış. Şimdi sonra da diyor ki sonra yalnızca bazı karelerin üzerini kırmızı renkli bir kartonla kapatıp aşağıdaki görünümü elde etmiş diyor. Şimdi hocam öncelikle şunu düşün. Sarıya boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranı 3 bölü 7 ile burada kaç tane kare var? Bak 4 tane burada görünüyor. Şurada da 7 tane görünüyor. 4 kere 7 28. Değil mi? Şimdi bu 3 bölü 7'ye eşitmiş ya. Bu bunun 4 katı mı? Evet. O zaman 4 katı kaçtır bunun? 12. Yani burada ne demek oluyor biliyor musun? 28 tane kareden 12 tanesini sarıya boyamış demek oluyor. 12 tane sarıya boyamış kare var burada. Ama biz burada kaç tanesini görüyoruz? Şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesini görüyoruz. Diğer 5 tane sarısı nerede? Ha, demek ki bunların altında. Kırmızının altında kalıyor onlar da. Şimdi kırmızının altında toplam kaç tane kare var? Şöyle yapacak olursan, şekli tamamlarsan. Şöyle. Şöyle şekli tamamladım. 4 kere 3'ten 12 tane kırmızının altında 12 tane kare var. Bunlardan 5 tanesi de sarı. Değil mi? Yani 5 bölü 12'si sarı. Neyse ihtiyacımız var mı yok mu bilmiyorum. Bulasım geldi. Buna göre kırmızı kartonun altında kalan bölgedeki sarı renkli kare sayısının ki 5 olduğunu bulmuştuk. Bu bölgedeki tüm kare sayısının oranı ki 12 idi zaten. 5 bölü 12 de bize cevabı verir. Demek ki doğru hissetmişiz. 5 bölü 12 cevaptır gençler. Geçelim çözüyorum 8'e. Aşağıda diyor ki kendi içlerinde eş ve eş 4 ve 3 çekmeceden oluşan dolaplar gösterilmiş. Şunlar kendi arasında eş, bunlar da kendi arasında eş, tamam mı? Daha sonrasında bize demiş ki 4 çekmeceli ve 3 çekmeceli dolapların yükseklikleri sırasıyla 3 metre ve 3,3 metredir. Yani burası 3 metrelik bir dolapmış. Burası da 3,3 metrelik bir yüksekliğe sahipmiş. Peki dolapları bir arada tutmak için dolaplar kırmızı bir bant ile de sabitlenmiş aynı zamanda. Buna göre kırmızı bantın yerden yüksekliğinin metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor bize.
Şöyle düşünelim. Sol taraftaki bir çekmecenin yerden yüksekliği ne kadardır? Kaç metredir? Bunu hesaplayabilmek için ne yaparım? Hocam 3 metreydi tamamı. Toplam 4 çekmece 3 metre yapıyorsa bir tane çekmece 3 bölü 4 metredir. 3 bölü 4 metre. Peki ama şimdi ben bunu alttan sınırladım. 3 bölü 4 metreden yüksek bir yerde duruyor kırmızı bant. Kırmızı bantın yüksekliğine K diyelim. Ama aynı zamanda 3 bölü 4, 3 bölü 4 daha 6 bölü 4 yaptığı için 6 bölü 4'ten de daha alçakta duruyor. Çünkü iki tane küçük dolaptan daha alçakta ama bir tanesinden daha yüksekte, onu biliyoruz. Şimdi ben üstten sınırladığım yer güzel. Sağ taraftakini üstten sınırlamama gerek yok. Çünkü şuradan sınırlamışız ya, kırmızıya yakın. Diğer kırmızıya yakın olan çizgi bu. O zaman bir de buradan sınırlamamız lazım. Yani bizim alt sınırımız burası olmak zorunda. Peki alt sınırın yüksekliği ne? Bir tane büyük dolap. Bir tane büyük çekmece. O halde onu nasıl bulurum? 3,3'ü, yani aslına bakarsan 33 bölü 10'u diyebiliriz. 33 bölü 10'u ben 3 tane olduğu için burada 3'e bölerim. Bu da 11 bölü 10'u verir bize. Demek ki 11 bölü 10'dan daha büyük olacakmış kırmızı bantın yüksekliği ama 6 bölü 4'ten de daha küçük olacakmış ki 6 bölü 4 dediğimiz şey zaten 3 bölü 2'dir ve bu da 1,5'tur. Yani 1,5'tan daha alçakta olacak ve 11 bölü 10 dediğimiz şey de 1,1'dir. 1,1'den de daha yüksekte olacak kırmızı bantın yüksekliği. O halde şıklara bakalım. 1,08 1,1'den daha küçüktür. Yani bu tarafta kalıyor. Olmaz. 1,53 sağ tarafta kalıyor. Olmaz. 1,59 sağ tarafta kalıyor. Olmaz. 1,6 yani 1,60 daha sağ tarafta kalıyor. Olmaz. Demek ki cevabımız neymiş? C şıkkındaki 1,48'miş. 1,48 arada kaldığı için buradaki kırmızı bantın yerden yüksekliği olabilir. Zaten olabilir diye sormuştuk. Dikkat et, tam net bir yükseklik bulamayacaksın. Olabilir dediği için bu şekilde bir yöntem ile bu soruyu çözmüş olduk. Devam. Serkan öğretmen rasyonel sayılarda sıralama konusunu anlatırken bir sayı belirleyip tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki bilgileri yazmış arkadaşlar. Ve diyor ki bu sayı 2 bölü 3'ten büyüktür demiş. 1 bölü 4'ten büyüktür demiş. 1 bölü 2'den büyüktür demiş. Hepsinden büyüktür demiş. Sonra öğrencilerine yazdığı ifadelerden yalnızca ikisinin doğru olduğunu söylemiş. İkisi doğru, demek ki bir tanesi yanlışmış. Buna göre Serkan öğretmenin belirlediği sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi öncelikle şunu şöyle çizelim. 2 bölü 3 yaklaşık olarak 0,66'dır. 1 bölü 4 0,25'tir. Bu da 0,5'tir. Bunları sayı doğrusuna sıralarsam 1 bölü 4'ten büyük bu gelir. 0,5 1 bölü 2 idi bu gelir. 0,66'da 2 bölü 3'te o da bu gelir. Şimdi yazdığı sayı eğer şuradaysa hepsinden büyük olduğunu görüyorsun.
Dolayısıyla bu ifadelerin hepsi doğru olması gerekir. Ama hepsi doğru değilmiş. Serkan öğretmen ne demiş? Bunlardan sadece ikisi doğru demiş. Şimdi ben yazdığım sayı şuradaysa hepsinden küçük olur. Böylelikle hepsi boşa düşer. Hepsi yanlış olur. İfadelerin, şuradaki ifadelerin hepsi yanlış olur. Demek ki bu da değilmiş. Burada da değilmiş. Şurada olursa sadece şu doğru olur. Diğer ikisi yanlış olur. Demek ki burada da değilmiş. O zaman geriye tek bir yer kalıyor. Neresi? Geriye tek bir yer kalıyor. O da neresi? Hocam demek ki bizim sayımız şuralarda bir yerdeymiş. Çünkü eğer buralarda bir yerdeyse evet 1 bölü 2'den büyüktür. 1 bölü 4'ten büyüktür ama 2 bölü 3'ten büyük değildir. Demek ki bu yanlış. Bunlar doğru olmuş olur. O halde bizim sayımız burada mı olacak? Hangisi olamaz diyor. Bizim aradığımız sayı 1 bölü 2'den büyük olacak ama 2 bölü 3'ten daha küçük olacak. O halde ben bunları da aynı paydaya getireyim bir önce. 2 ile 3'ü nasıl aynı paydaya getiririz? 6 yaparız. Mesela 3 bölü 6'dan büyük ve 4 bölü 6'dan küçük diyebiliriz. Şimdi devam. Bu nedir? 0,5'tir. Bu da 0,66 idi yaklaşık olarak değil mi? Güzel. Şimdi 24 bölü 36'ya bakalım. Abi 24 bölü 36 zaten 12 ile sadeleştirilirse 2 bölü 3 yapar. 2 bölü 3 şudur zaten. Yani doğal olarak 1 bölü 2'den büyük, 1 bölü 4'ten büyük ve 2 bölü 3'e eşit olduğu için 2 bölü 3'ten de büyük değildir. Yani bu olabilir. Tamam. 2 bölü 3 seçersem olabilir. Çünkü bu 1 bölü 4'ten büyüktür. Bunu sağlar. 1 bölü 2'den büyüktür. Bunu da sağlar. Ama 2 bölü 3'ten büyük mü 2 bölü 3? Hayır değil. O zaman bunu sağlamaz. Yani bu söylenilen 24 bölü 36 A şıkkındaki sayımız olabilir. 11 bölü 18'e bakıyoruz. Şimdi 11 bölü 18 bir kere 2 bölü 3, yani şöyle diyelim daha kolay olsun. Paydalarını 6'ya getirmiştik ya, 18'e getirelim şimdi. 3 ile çarp 9 bölü 18'den daha büyük. 3 ile çarp 12 bölü 18'den daha küçük. Peki 11 bölü 18 burada mı? Evet burada. O zaman bu da olabilir. Şimdi de paydasını 12 yap. 12 yapmak için 2 ile genişletirsin. 6 bölü 12'den daha büyük ve 2 ile çarparsan 8 bölü 12'den daha küçük olması lazım. 7 bölü 12 zaten tam ortada, bu da olur. 23 bölü 36 için 6 ile genişletelim ikisini de. 6 kere 3 18 bölü 36 yapar. 6 kere 4 24 bölü 36 yapar. Ki 23 bölü 36 da bu ikisinin arasındadır yine. Yani bu da olur. Demek ki olmayan, yani ne? Edirne şıkkındaki 21 bölü 28'miş. Neden olmuyor ona bakalım. 21 bölü 28 için şöyle bir kontrol yapalım. Sadeleşir mi herhangi bir sayıyla? 7 ile sadeleşir. 7'ye böl 3, 7'ye böl 4. 3 bölü 4 neydi? 0,75'ti hocam. 0,75 0,66'dan daha büyüktür. Yani dışarıda kalır. Bundan kaynaklı bu ifade, bu sayı olmaz. Cevabımız da E şıkkı olur. Olamaz diye sorulmuştu. Doğru cevap E şıkkında verilmiştir. Sen şurada verdiğim şeyleri alt tarafa yazacak olursan daha düzenli, derli toplu yazmış olursun ki alttaki boşluğu da bu yüzden büyük bıraktım. Hem şunun çözümüyle hem de bunun çözümüyle beraber doldurursun diye büyük bir şekilde bıraktım sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, şimdi sıradaki konumuzu da size söyleyelim.
Diğer derse geçmeden önce basamak analizini işleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu çözüyorum kısmıyla beraber, hatta ve hatta şurasıyla beraber 26. örnekten sonra rasyonel sayıların ilk 12 soru bankasından ödevin vardı. Bu tarihlerde eğer kitap çıktıysa, ki ben bu videoları önceden çektiğim için bilmiyorum. Eğer çıktıysa buradan ödevini yapmayı unutma. Çıkmadıysa kitap çıktığı zaman eline aldığında lütfen bu ödevleri tamamlayarak bana yetişmeye gayret göster. Kamp arasındaki boşluklar bu yüzden var sevgili arkadaşlar. Sıradaki konumuz çözümleme olacak, yani basamak analizi olacak. O yüzden diğer videoda görüşelim diyelim artık. Sizleri çok seviyorum. Ara sıra burada olduğunuzu yorum kısımlarında belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar bana motivasyon sağlıyor. Bir sonraki videoyu çekebilmem için bir motivasyon oluşturuyor bunlar bana. Bunu da lütfen unutmayın sevgili gençler. Evet, sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kal, sağlıkla kal, bol bol matematik çalışmayı unutma ve zeminden zirveye Zediva ile eğitim her yerde.